Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere Dragon City'de on bin altın kazanma hilesini göstereceğim. İş alımı tanımasına giriyoruz. Görevlendirme. Bunun için ayrı üç tane Facebook hesabımız olması lazım. Her hesabımıza e, istek göndereceğiz. Görevlendirdim. Üzerine tıklıyoruz yani. Şu şekilde üzerine altın arasına tıklıyorum. İlk hesabıma isteğimi gö- gönderiyorum. Gönder. Birinci hesabıma isteğimi gönderdim. İkinci hesabımı göndereyim. Diğer hesabımı göndereyim. Şimdi ayrı ayrı olan üç tane Facebook hesabımıza isteğimi gönderdim. Çıkış yapıyorum. O Facebook hesaplarıma giriyorum. İlkine girelim. Bekliyorum. Girdik. Bildirimlerden davet ettim. Tıklıyorum üstüne. İzin ver. İnternet biraz yavaş. O yüzden videomuzda birazcık gecikmeler olabilir. Ondan kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Görevimizi kabul ediyoruz. Arkadaşlar, görevi kabul ediyoruz. Diğer hesabımıza gelip oradaki görevi de. Ama hileyi bir daha yapabilmemiz için Dragon City'yi bir hesabımızdan kaldıralım. Kabul ediyoruz ve e, görevi kabul ediyoruz. Sonra Dragon City uygulamalardan kaldırıyoruz. Hesap, çünkü bu hileyi bir daha yapabilmemiz için. Ve ikinci hesabımıza geçiyoruz.
Evet, giriyor. İnternet bağlantısında şu anlarda bir sorun var. O yüzden biraz yavaş internetim. Kusura bakmayın lütfen. İdare edin. Önceden bu hile yapıldığında iki yüz bin veriyordu. Ama şu anda ben e, önceden yapmıyordum. Yeni yapmaya başladım. Sizlere de göstereyim. Faydası belki dokunur diye. Oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Şuraya bir olduğu zaman da tıklayın. Görevi kabul edin. Facebook'a geri dönün. Yani pak hesabımızı geri dönün. Uygulamayı kaldırın. Uygulamayı kaldırın. Kaldır. Çıkışımızı yapalım. Ve üçüncü hesabımıza gelelim. Son hesabımıza. Onu da kabul ettik mi? İşimiz bitiyor. Yapıştır. Şifre yazdı. Giriş yap. Hadi hızlı. Bu ile işinize yarayacak. Ben, ben ilk bakışta zor geldi. Şey hesabı açması, e-posta alıp Facebook'a kaydırması falan ama değdi. Hile istediğim zaman yapıyorum. Sadece ve sadece beş altı dakika içinde hile oluyor. Görevi kabul ediyorum. Facebook'a gelin. Ana sayfasına. Uygulamalarda kaldıralım. Kaldır. Çıkışımızı yapalım. Ve artık kendi hesabımıza gelebiliriz. Yani hile yapacağımız hesaba geliyoruz. Kendi hesabımız, ana hesabımız. Oradan Dragon City'mize girelim. Tek yapacağım şey her altı dakikada bir arkadaşlar video izlediniz. Her altı dakikada bir on bin tane on bin altın alabilirsiniz. Tek yapacağım şey iş alma sayfasına geri dönelim. Gördüğünüz gibi kabul edilmiş. Buradan ortaçağ ejderhasına gelelim. Ödülü alın diyelim. Yeni ejderhanız için tebrik ederim. Ejderhayı deponuzda bulabilirsiniz. Depoya gelelim. Buradan ortaçağ ejderhasını satalım. Evet ve on bin altınımız cebimizde. İyi günler arkadaşlar. O sadece altı dakika içinde on bin altınınızı sahibi oldunuz. Her altı dakikada bir on bin düşünürseniz bir saatte altmış bin. Hepinize iyi günler. Bay bay.